Hayırlı geceler kıymetli gönül dostlarım. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, seyyah misali bizler de güzel mekanlardayız kıymetli dostlar. Şu an Çanakkale'nin Bayramiç'teyiz. Bizim için çok değerli bir insanın burada çocukluğunun ve gençliğinin geçtiği yerdir. Milli şairimiz, o meşhur şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un çocukluğunun geçtiği yerdeyiz kıymetli dostlar. Evet, şöyle babası Mehmet Tahir Efendi'nin görevi icabı burada yukarı Merkez Camisi, Taş Camisi'nde görev yaptığı yıllarda burada da çocukluğunun ve gençliğinin geçtiği sokaklardır Mehmet Akif Ersoy'un. Çok da güzeldir. Bazen böyle güzel mekanlara da tesadüf geliyoruz. Bizim için de önemli insanlardır. Tabii ki Çanakkale şehitliğindeki binlerce yazısı, onlarca kitabı, safahatnamesi öylesine güzeldir kıymetli dostlar. Şöyle Mehmet Akif Ersoy'un da işte çocukluk ve gençlik döneminde burada olduğu bilinmekte. Şöyle Taş Cami, o zaman buralarda çok da inşaatlar, evler olmadığı için de böylesi güzel yerler muhteşemdi. Şöyle sizler için de güzel tarihi merkez Taş Camisi burada Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde bulunan 1700'lü yıllarda yapılan güzel bir taş camisi. Tahir Efendi burada müdesserlik yapmış. İşte hocalık, ilimlik, irfanlık öğretmiş. Burada Mehmet Akif Ersoy'un da bulunduğu hemen şu ilerideki güzel küçük bir kasaba evinde burada çocukluğu geçtiği bilinir. Tarih kitaplarında da yazar burası. Burası Çanakkale'nin Bayramiç. Gördüğünüz gibi şöyle de çok da güzel bir taş cami var kıymetli dostlar. Yolunuz buraya düştüğü zaman bu güzel taş camiyi de görmenizi tavsiye ederim. Şöyle çok da güzel bir sanattır. Taşın oymacılığı çok da güzeldir burada. Şöyle bir bakar mısınız? Hakikaten bazen insan o değerli insanların buralarda çocukluğunun geçtiği yerlerde böylesi atmosferlerde nefes alması bizler için de bir övünç kaynağıdır. Yüce Rabbim tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Nice isimsiz insanlarımız, kahramanlarımız gelmiş geçmiş bu diyarlardan. 1071'de Malazgirt'ten başlayıp Sultan Alparslan'dan şu zamana kadar gelen bütün kadim insanlarımıza rahmet diliyoruz. Evet, şöyle ecdadın ayak izleri de hakikaten çok güzel. Ahşap işçiliğine bir bakar mısınız şöyle? İnsanın böyle o tarihlere kadar götürüyor. Şu ağacın güzelliğine bir bakar mısınız? Hakikaten tarih, tarih yani. Şu zamanda yapılan inşaatlara bir bakar mısınız kıymetli dostlar?
Hemen betonu çakılıyor. Sanat yok, ruh yok, güzellik yok. Efendim işte ambiyansı yok, bir insana öznesi yok. Taşın bile kendinin bir dili vardır kıymetli dostlar. Her yapıtın, her sözün bir dili vardır. Osmanlı'da ayrıdır, Selçuklu'da ayrıdır, efendime söyleyeyim, Danışmentler'de ayrıdır, Karamanoğulları'nda ayrıdır. Gördüğünüz gibi şöyle tarihi, evet, tulumba, o zaman böyle tulumba kuyuları vardı. Her bir evin bahçesinde tulumba kuyuları vardı. Hakikaten tarihe gitmek de güzeldir. Ecdadını, tarihini bilmeyen toplum her zaman batmaya mahkumdur kıymetli dostlar. Evet, milli şairimizin çocukluğunun, gençliğinin geçtiği yer, Mehmet Akif Ersoy'un ayak bastığı, çocukluğunun geçtiği, bizim için de bir övünç kaynağı olan Çanakkale'nin Bayramiç'ten, tarihi Merkez Camisi'nden hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar olsun kıymetli gönül dostlarım. Vesselam.